Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karantina günlüklerinin yeni bir bölümdeyiz. E, yanımda Batu var. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk.
Bugün çark çevireceğiz. E, gelen silah türünü kullanmayacağız. Evet, çevirdim. Ya git ya, taarruz tüfeklerini kullanmıyoruz Batu. Yani A K kırk yedi, M dört yüz on altı.
Biliyorum biliyorum Furkan.
Arkadaşlar Batu'nun kanalını da aşağıya koyacağım. Abone olmayı unutmayın onu da. Evet.
Ben valla şey kullanırım. Hafif makineli.
Abi ne kullanabiliriz ki?
Oğlum U M P var, Uzi var, P P Bizon var.
Bak bir kere şey var lan. D P bak ağır ağıra gidiyor diye biliyorum ben. Bak tam olarak düzgün bilmiyorum. Şey Scar falan.
D P'nin otomatik şarjörü yok.
Doğru. Ya boş ver, D P de kullanmayak. Abi yukarıda Scar falan var, kullanamıyorum bak, çok sinirli kaptım.
Ya kullanı kullan.
M K, M K alırım.
Aha altı x buldum. Herhalde altı x'i B K Mutant mı?
Aynen aynen. Ne olabilir bu? M K on dört mü?
Artık tabancayla oynarım.
iki X. Abi bu arada <laughs> çok sıkıntı var.
Oo, adam pompalı kullanıyor. Taarruz tüfeği ya ne bileyim ya, keşke çıkmasaydı. Aha U M P.
En zorlayıcı taarruz tüfeği. A K falan böyle var. Çıldıracağım.
Oğlum M dört yüz hayat mı olur?
Bak.
Arkadaşlar e, bu videoda sonuncu olmamız yüzde seksen falan.
Yo. doksan ikinci oluruz.
Oğlum ne yok, ben taarruz tüfeği olmadan oynayamam.
doksan ikinci oluruz. doksan ikinci oluruz.
Allah'ım yarabbim ya.
Bu arada vektör öldürme açısından en hızlı şey. Yani hafif, hafif makinede. U M P en çok vuran.
Ama çok hemen şarjı şey bitiyor ya. Mesela iki yüz mermi var ya, direkt bitiyor neredeyse.
Sus. Oyundaki herif.
Ya da arbalet mi var?
Biz niye aynı yerdeyiz ya?
Yok yok. Durmayak da iyi öldürsünler mi? Oo, M dört bulmuş.
Ya Allah belanı ya. Öldürsek bile alamayacağız. En, en zor bence taarruz tüfekleri ya.
Furkan benle gelsene. Benle gelsene.
Ay A K var, Allah belanı versin.
Arkadaşlar Furkan A K ile nasıl diyeyim yani? Böyle aşırı güzel oynuyor ama kullanamıyoruz işte.
Sen kullanamıyorsun.
Furkan yanıma gelir misin?
Geleceğim de bekle daha. O ne? yirmi.
Ölme ihtimalim yüzde... Allah öleceğim. Yüzde yetmiş, altmış, elli de olabilir.
Furkan bak.
Oo, Batu öldüm.
Bana... Nerede bu?
altı x'im var ki onu öldüreceğim şu an.
Bende de var.
Aa.
Nerede ama göremedim ben.
Ne kadar eşit yönümüz var.
Aynen. Kankimizin.
Öldüreceğim seni. Neredesin köpek?
Şimdi nerede? Gördün mü?
Galiba şurada olabilir, bakıyorum.
Olabilir değil mi? Allahümme salli.
İki kere vurdum.
Nerede?
Marked a location.
Şurada.
Tamam.
Şunu.
Tamam. On my way.
Ne oluyor?
O bana den...
Ne oluyor?
Adam bana deniyor. Oğlum ben bunu çok gıcık kaptım.
Bir tane yedi. Batu.
Yedi bir tane.
Hadi bismillah. Abi ya A K şu olsa.
Bir kişi. Şu an arkadaşlar taarruz tüfeği olsaydı
Öbür eve işte, sağdaki eve işte. Bir tanesi.
Furkan şu an taarruz tüfeği olsaydı yüzde ne diyeyim?
Güzel olur.
Yüzde yetmiş altmış alırdım.
Al.
Yanına eve derken nereye geçti?
Ortadakine.
Hangisine?
Ortadakine.
Şu.
O evin aynen.
Marked a location.
Üçüncü evde de olabilir.
Aa, üçüncü evde.
Gördüm gör aynen.
İkinci eve girdi.
Aynen gördüm.
Ortadakine girdi. Şuradan geçti.
Gördüm.
Tamam.
Alan nerede lan? Alan Malte kalmış.
Gene gitti. Herhalde sağdakine.
Ben şuna gideceğim. Hadi bismillah.
Ben hala göremiyorum.
Arkadaşlar.
Göstermiyor.
Kaç kere çektik bu videoyu ya?
Sende ne var? M K Mutant'ta.
M K ile Uzi var. Arkadaşlar video çekmek cidden zor ya. Ya kaliteli video çekmek zor. Kaç kere başlattık videoyu, kaç kere girdik oyuna. Bir saat, iki saattir uğraşıyoruz.
Canını basacağım mı? Arkadaşlar şarjım yüzdü. Şu an yüzde altmış.
Ben vallahi bilgisayarda oynuyorum. Vurdum yedi. İki tane yedi.
Nerede?
Full kit basmam.
Hangi evde?
Ortadaki galiba. Ga aynen ortadaki.
Göstermiyor ki bana.
dokuz. Bas şunu ya.
Ne oluyor lan?
Nasıl sıkıyor ya?
Nereden vuruyor? Batu sağlık şeyin var değil mi?
Nereden sıkıyor Furkan?
Gördüm. Oo!
Nerede?
Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramınız kutlu olsun. yirmi üç Nisan'ınız da kutlu olsun.
Evet.
Sola, sol eve girdi bu arada. Şerefsiz çok vuruyor. Köpek gibi vuruyor ya.
Şu an çok basasım var.
Üst katta. Yedi. Yedi benden.
Abi bana bana çok
Yedi benden ya. Bu uzun yere ne yapayım ya? A K olacak şurada. Bu arada benim sağlık şeylerim çok az.
benim de
Ha, hatta bandajım kaldı sadece. Hatta baş, başka yerlere gideyim.
benim de bandajım var sadece.
Lan oyun ping çıktı. Bayağı ping çıktı. Heh, bandaj buldum bir sürü. Oo, tamam. S K S buldum. D M R. Ne yapıyorsun Batu? Hadi gidek gidek. Alan gelecek. Alan uzakta ama biz yine garanti alan. Batu sen niye konuşmuyorsun?
Arkadaşlar sizin istediğiniz videolar e, P U B G ile ilgili varsa yani yorumlarda.
P U B G ile ilgili çok her gün P U B G çekmem.
Ya öyle değil.
Öl lan, iki kere S K S ile vurdum.
Furkan ne uğraşma.
İki kere S K S. Ölümsüz ya.
Her gün video çek, şey çek, P U B G çek demiyorum ben sana. Mesela diyelim aynen P U B G ile ilgili challenge.
Ha, P U B G ile ilgili challenge.
Mesela pompalı ile oyna falan.
Aynen aynen. Bir... Aynen.
İnşallah onu demezsinizdir de.
<laughs> Pompalıyla oynanın oğlum. Oğlum drop'tan Q B S falan alırız.
Adamı iki yüz kilometreden e, mesela bu açıdan Furkan'ın açısından o adamı vursak S on iki K'la beş vurur, on vurur.
Hatta daha az olur.
Furkan ben bu arada alana gidiyorum.
Aynen.
Bence de diyemez.
Bilmiyorum, D M R bence.
Seri sıkıyor çünkü.
Ben D M R diye biliyorum.
Ben de. Çünkü şey sıkıyor, seri sıkıyor.
Otomatik sıkma şeyi yok.
Bu adamın bir gözetleyeyim lan, bu gel gidiyor mu?
Ben uzaktan onu kullanacağım ha.
Neyi? M on altı A dört.
Şeyi. Ha.
Kar doksan sekiz çıkarsa bana ver o zaman.
Ha, Furkan abartma da.
Ben cam basamıyorum. Bekle dur da cam basayım.
Bas.
Hatta basayım.
Bana mı bağlı?
Doğru söylüyorum. Adam! Adam!
Furkan bana baksana. Nerede?
sıfır iki.
Aklım çıktı ya.
Bir tane daha. Gel onu da sen al. Bak çok vuruyor. Öldüreceğim şimdi bak. Deli ediyor daha diyemeyince cam bastım ya.
Tamam oğlum sakin ol. Bunda, bunda da Furkan şey var.
Ne? U M P mi?
Yok.
U M P varsa alırım.
Hayır ya. M dört yüz bilmem ne var ya. Geliyor.
M on altı
Nerede?
yukarıdadır.
Yukarıda.
Gördüm.
Furkan.
Marked a location.
Gördüm. İşaret vermem zor.
Marked a location.
Gördüm şurada ağaçta.
Watch out!
Oo.
Ha, öldürdün mü?
Merhaba.
Öldürdün mü?
Bombayı sen attın. Furkan.
Ne?
Bombayı sen mi attın?
Evet.
V S S ile M dört var var ya.
M dört güzeldir ya. Bu arada o ağaçta adam vardı galiba.
Güzeldir de alabiliyoruz mu? O ağaçtakini aldım işte ya.
Hayır, başka ağaç.
Nasıl başka ağaç lan?
Bir tane daha adam var galiba.
Bu tek kişiydi benim öldürdüğüm.
Hayır.
Evet direkt öldü.
Şurada adam yok muydu ya?
Yani yoktu bence.
Adam olması lazım burada. Adana koş Batu. Bu adam biraz çok az.
Gel gel araba var.
İnşallah köprü tutmamışlardır.
Bu olan az değil, vurur birazcık.
Ya biraz o kadar fazla olmaz.
Şu an M dördü alamadım ya, o kadar üzgünüm ki.
İşaretlediğim yere git. Buna git bak, bunu al, bunu al, bunu al. Bence bunu al galiba.
Yürü ya bir şey olmaz.
Tamam.
Ne yapacağız? Köprü tutmuşlar inşallah.
Şu an drop'a gidesim var ama işte. Gitsek ne olacak? Bir şey alamayacağız.
Harbi.
Uçayım mı derin?
Yok be. Git.
Oğlum köprüde sıkıntı büyük.
Köprüde biraz adam öldür ha. Köprüde biraz adam
Oğlum köprüye, köprüye alan gitmiş zaten köprüye.
Batu ben süreyim mi? Batu ne yapıyorsun?
O.
Oy!
E-spor. Uy!
Ne yapıyorsun Batu? Ne yapıyorsun?
Ya denizden geçecek işte.
Atla.
Haritaya bakıyordum. Atlıyorum.
Atla. Lan!
Allah. Bunları ayarlıyorum ya.
Batu o drop'a bu arada adam vardır. Yerden orada adam vardır.
Ben daha çıkamadım ha.
Danger Zone'dan çıkıyorum ben. Adam olabilir burada.
Şimdi adamlarda M K A V M.
Tak tak vurur. A K var ya.
Bize bize uzatılmış şarjör yok.
Ay, ya önümde A K var. Batu yere yatarak gel.
Gel direkt alana gidelim bence.
Yere yat.
Furkan.
Heh.
Direkt alana gidelim mi?
Tamam bir loot'a bakayım.
Enerjin var mı? Boşuna bakma.
Adam!
Gitme ya. Helal.
Ben kostum. Helal öbür senin.
Öldü.
Helal.
Sol benim.
Sağda benim. Allah'ım A V M vardır inşallah.
Allah'ım inşallah benimkinin de vardır.
sekiz x A V M.
Ya.
otuz mermili.
Abi işaret fişeği bundaymış. Aha M yirmi dört A V M.
Ye yemin et.
Ay.
Kaç mermisi var?
A V M'miş, M yirmi dört değil. Çık Furkan.
Kaç mermisi var?
Hayır almıyorsun.
Tamam kaç mermisi var?
Ya git alma.
A V M.
Furkan ver mermilerimi.
Kaç mermi var? beş mermi veririm.
Ver, mermilerimi ver. Zaten bundaki mermileri aldım. Bak beni sinir etme.
Yo buradaki mermileri almadım.
Allah Allah.
Yo, beş.
Aldın.
Hayır iş, şu an kaç mermim var?
Şu an yedi mermim var.
Yemin ediyorum almadım. Adam harcamış. Nerede, ne yapayım? Al biraz daha vereyim. Kaç mermim var şu an?
Ne? Ver.
Kaç mermim var? Sus. on var değil mi? Al.
Oğlum alan geldi yalnız.
Abi biraz daha attım. üç tane daha attım, gel.
Sende kaç tane var?
on dört tane olacak üç tane daha atarsın.
Tamam, bende de on üç tane var.
Gel çabuk. Gidelim.
Aa, araba varmış lan.
Atla. Abi ya, hafif makine olmak cidden zor ya. Uzi ile oynuyorsun. Sıkıntı.
Abi ben U M P ile oynuyorum.
Uzi ile oynuyorum.
Adamlarda orada M dört falan vardı. Alamadık.
Şurada.
Şu an lootumuz iyi ama A V M falan.
Ha, A V M falan var. Güzel. Benzin var mı?
Adamları tek atma şansımız yüksek. Adam var, dur dur dur. Dur. Kalın ağaçlara gir. Helal. Bu vuruşunu videoda görmek istiyorum.
Yok, öyle ekstrem vuruş değil ya.
Furkan, adam nerede?
Öldü.
Ana öldürdün mü? Adam nerede?
Kayalıklarda koş. Abi!
İşaret. Oo. Aferin.
Bu smoke at.
Aha, buradan oraya.
Smoke at, geleceğim. Biraz daha at. Gelme sen. Smoke at full.
Sola girebilir misin? Oo, bana da sıkıyorlar.
Smoke at. Bir tane daha atabilir misin?
Arabayı patlatacak şerefsiz.
Bir tane daha at. Çabuk.
Gel. Gel çabuk.
Geldim.
Şaşırtıyorum bunları.
Oha!
Oğlum bana sıkıyor.
Budu budu şuradan. Gel gel gel.
O ölmedik.
Hadi ölmeyeceğiz.
İnşallah.
Full kit basacağım.
Yalnız benim iyiliğim Furkan kaç biliyor musun?
Kaç.
Bir.
Gördüm, onu öldüreceğim ben.
Ben de gördüm.
Bekle ben vurayım iki dakika. Bekle ben vurayım.
Şimdi beyni deştim.
Ben vurayım. Çık Batu. Çık Batu.
Oo. Furkan ikimiz şu an çok kötü bir yerdeyiz biliyor musun?
Vurdum. Yedi bir tane. Şimdi bomba sırası bende.
Bombaya oturmuştur bence o.
Ben de atayım.
Nerede o?
Bu kayalıklarda. Ay kayalık.
Kayalıklarda mı?
Ağaç işte. Ben niye kötü bomba atıyorum ya?
Allahu Ekber.
Gitme.
Oh cana bak. Gitme gelme sen. Bomba geldi. Furkan yeleğim yok.
Sus. Cam bas.
Şu an sen bana niye geliyorsun?
Hadi bakayım.
Helal.
Yataş.
Ne oldu? Artistlik taslıyordun bana sıkı.
Sus. Kar doksan sekiz var. Kar doksan sekiz.
Furkan A K var bunda.
Ha sende A V M var değil mi? Abi ya alamıyorum.
Yeleğini almam lazım.
Botu dört kişi kaldı. iki iki takımlar galiba ya da bir. Tepeye tepeye bak, tepede olabilirler. Tepedeler.
Güzel bir video çıkıyor.
Galiba.
Furkan oyun kastı.
Abi nerede bunlar?
Nasıl tepedeler ya?
Gal bilmiyorum, tepede araba var bir tane. Araba var.
Tepede olamazlar. Nasıl bir tepe ya?
Yüksek yüksek.
Bende hiç şey, şey yok ya. U M P mermisi.
A adamlar şey şey taarruz kullanıyor ya. İşte mermi bulundurmuyorlar.
Evet yok işte.
Burada A V M mermisine
Mar mermi sıkıntısı da var. Kaç?
benim şey var on dört tane şarjörümle beraber on dört tane.
Benim şarjörümle beraber on üç tane.
Orada mı bir şey mi vardı lan?
Furkan gel ortaya verelim bize neyse. Furkan iki versus iki mi yoksa?
İnşallah.
Gel benimle. Benimle gel.
Abi Uzi ne ya? Bak sinirleniyor.
Ay senin gene kötü. Uzun oğlum. U M P al. Bari daha vurma için daha iyi olsun. Şöyle biz bayılmadan bir çatışmayı istiyorum.
Harbi ya.
Sen niye oraya gittin?
Ya burada daha güzel. Ha kaya değil mi?
Furkan ben seni kurtaramam.
Ha kaya. Doğru doğru.
Sol kayalığa gir. Sol kayalık. Bak şu var ya.
Marked a location.
Şu an iyi yerimiz. Kesin drop'tular onlara.
Arkamızdan gelmesinler.
Furkan bunlar da ok, A V M, Groza.
Her şey vardır. Ve drop.
Arkamızdan gelemezler çünkü çat, e, iki kişiyi öldürdüler.
Gördüm.
Nerede? Çabuk. Ya göster işte.
Marked a location.
Hadi.
Açım yok, bekle geliyorum.
Hadi. Uy.
Ne oldu lan?
Yedi benden. Çok çok.
Nerede? Tam orada mı?
Hayır, kaçtı. Soldaki eve girdi. Soldaki bina var ya. Oraya girdi. Adam ona kötü şu an.
Evet, bize daha iyi.
Çıktı.
Bunlar acaba takım mı? Gördüm.
Değildir inşallah. Çıktı.
Aa, açım gitti.
Vuracağım. Hadi son iki kişi. Abi. Yattı.
Vuramadım abi.
Batu. Mermi var mı?
Hadi bismillah.
Mermi var mı?
Var, gel veririm yarısını.
At. Biraz, biraz at. Benim sekiz tane var.
Altı tane attım buraya.
Asal.
Bende de yedi tane var.
Tamam, veririm ben sana bitince. Gördüm. Ay anam. Kaçma ya.
Yedi bir tane body.
Yedi benden yedi.
Takımmış. Öldür direkt. Arkadaş yakın.
Öldürdüm. Arkadaşı nerede?
Bana ver.
Arkadaşı nerede?
Sıktı şeyle M dörtte bilmiyorum.
Arkadaşı.
Kesin pusuyor. Hayır gösterme öyle. Oradan sıktı.
Nerede? M dört mü sıktı?
Evet.
Bir enerji için.
Tam olarak görmedim ama.
Harbi ya. Oo bak bekle, göstersen.
Furkan?
Bir göster. Yiyorsa göster.
Bilmiyorum nerede olduğunu.
Gördüm.
Görmedim hala. Gö yön.
Yedi.
Yön yön.
Marked a location.
Tamam, teşekkür. Şimdi öldü.
Alan.
Alan gene bizde.
Alan öldürecek onu.
Oo, alanı ölmesin lütfen.
Bize ölsün. Ölme. Lan hala bekliyor. Gerizekalı kendisini öldürdü.
Kendini bombayla öldürdü ya.
Allah ya. Ah. Ah.
Winner.
Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.